Herkese merhabalar. Bu bölümde PlayStation Store'a gelen eleştirmenlerin seçimi indirimlerinden en iyi oyun önerileriyle karşınızda olacağım. Hemen detaylara geçelim. Bildiğiniz üzere bu seride oyunları ucuzdan başlayıp pahalıya gidecek şekilde sıralıyorum ve sizler de PlayStation dünyasına dair pek çok içeriği kanalımızı takip ederek ulaşabiliyorsunuz. Bugün de başlamak istediğim ilk oyun Battlefield birin Definitive Edition olacak. Şu anda yirmi beş lira gibi çok çok iyi bir fiyatı var ve bu pakette bugüne kadar çıkmış olan bütün eklentiler de dahil olduğu için bence fiyat olarak gerçekten çok çok avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Bu Battlefield aslında ikinci Dünya Savaşı'nda geçen son oyundu ve eğer devasa haritalarda tankların, uçakların birbirine girdiği ve inanılmaz detaylı bir savaş ortamı arıyorsanız bence bu oyunu deneyimlemelisiniz. Hem multiplayer vardır hem de single player vardır ama multiplayer oynamak istiyorsanız tabii ki PlayStation Plus üyeliği gerekmektedir. Bence fiyatıyla ve sunduğu paketle beraber haftaya başlamak için çok çok iyi bir seçim olacaktır. iki numarada önermek istediğim oyun gene fiyat performans olarak ön plana çıkan oyunlardan bir tanesi olan Fallout dört olacak. Şu anda otuz üç nokta altmış liralık bir fiyatı var ve store ortalamasına baktığım zaman beş üzerinden dört nokta altmış gibi gerçekten çok çok yüksek bir ortalaması var. Bu oyun için geçen sene de bir PlayStation beş yaması gelmişti ve hem yükleme süreleri hem de grafik kalitesinde bir artış görmüştük. Açıkçası oyun bir postapokaliptik senaryoda geçer ve nükleer savaş sonrasında karakterimizin başına gelen olayları oynarız. Oyun bir açık dünya sunar ve güzel bir açık dünyası vardır. Ancak şunu belirtmeliyim ki bu oyun tabii ki on senelik bir oyun olduğu için güncel oyunların grafik kalitesini hiçbir zaman yakalayamayacaktır. Ancak hem sunduğu içerik hem de fiyatıyla beraber bence ön plana çıkan ve kaçırılmaması gereken bir fırsat olarak görüyorum. üç numarada önereceğim oyun Borderlands üç olacak. Şu anda kırk beş nokta doksan lira gibi gerçekten çok iyi bir fiyatı var. Ve store ortalamasına baktığım zaman beş üzerinden dört nokta kırk altı gibi yüksek de bir ortalaması olduğunu söyleyebiliriz. Hem PlayStation beş hem de PlayStation dört sürümlerini kapsamaktadır. Oyun bir looter shooter olarak tanımlanabilir. Yani karşınızda öldürdüğünüz düşmanlardan aldığınız itemlar ve topladığınız itemlarla beraber karakterinizi güçlendirerek devam ediyorsunuz. Oyunda bir çizgi roman tarzı grafik benimsenmiştir. Bu herkese hitap etmese de eğer bu tarzda grafikleri seviyorsanız bence sevebileceğiniz oyunlardan bir tanesi, kaçırmamanızı tavsiye ederim. dört numarada önereceğim oyun bir Rockstar oyunu olan L A Noire olacak. Şu anda seksen dört buçuk liralık bir fiyatı var ve store ortalamasına baktığım zaman beş üzerinden dört nokta altmış dört gibi gerçekten çok çok yüksek bir ortalaması var. Oyun bir noir hikayesi anlatır, yani bir polisiye hikayedir ve Los Angeles'ta geçen bir açık dünyası vardır. Açıkçası oyunda inanılmaz farklı bir mekanik vardı ki oyunda karşınızda sorguladığınız suçluların yüzündeki mimiklere bakarak onların doğru mu söyleyip yalan mı söylediğini anlamaya çalışıyorsunuz ve bu şekilde davaları çözüyorsunuz. Gerçekten çok çok ilginç bir oyundur. Herkese hitap etmese de ve biraz da eski olsa da bence deneyimlenmesi gereken kesinlikle ilginç oyunlardan bir tanesi olarak görüyorum. Kaçırmamanızı tavsiye ederim. beş numarada önermek istediğim bir paket olacak ve Mafya'nın üç oyunda birden bu paketle sahip olabiliyorsunuz. Şu anda doksan üç buçuk liralık bir fiyatı var ve store ortalamasına baktığım zaman beş üzerinden dört nokta otuz bir gibi gerçekten yüksek bir ortalaması olduğunu da söyleyebiliriz. Mafya oyunları gerçekten efsanevi bir seriyi kapsamaktadır. Ancak ilk iki oyun çok iyi olmasına rağmen üçüncü oyunda hayranlar oyunu çok beğenmemişlerdir. Ve hatırlatmam gerekir ki bu paket remake olan hallerini kapsamaz. Yani o bağlamda grafiksel olarak eski görünecektir sizler için. Ancak mafya hikayelerini seviyorsanız ve açık dünyalardan hoşlanıyorsanız gene de bu seriye bakabilirsiniz. Fiyatıyla ön plana çıkan indirimlerden bir tanesi olmuş.
Bir diğer önermek istediğim oyun Back four Blood'ın Ultimate versiyonu olacak ve şu anda doksan dokuz nokta doksan liralık bir fiyatı var. Ve store ortalamasına baktığım zaman beş üzerinden üç nokta doksan yedi gibi fena olmayan bir ortalaması olduğunu söyleyebiliriz. Ultimate paketinde pek çok çıkan içerik de dahil olduğu için ve ayrıca PlayStation beş ve PlayStation dört sürümlerini kapsadığı için fiyat olarak bir avantajı olduğunu söyleyebiliriz. Oyun Left four Dead'in yapımcıları tarafından yapılmış bir co-op zombi oyunu olarak nitelendirebilir. Dalga dalga gelen zombilere karşı hayatta kalmaya çalışıyorsunuz ve görevler yapmaya çalışıyorsunuz. Arkadaşlarınızla beraber keyifli bir oyun arıyorsanız bence bu oyunu deneyebilirsiniz. Bir diğer önermek istediğim hem Uncharted dört hem de Kayıp Miras oyunlarını kapsayan müthiş bir paket olacak. Şu anda yüz dört nokta yetmiş liraya satın alabiliyorsunuz ve store ortalamasına baktığım zaman beş üzerinden dört nokta yetmiş dört gibi çok da yüksek bir ortalaması olduğunu söyleyebiliriz. Oyunda ayrıca Türkçe dublaj desteği de vardır. O bağlamda tadından yenmez. Hollywood tarzında bir aksiyon macera filmi tadında yapılmış müthiş bir oyundur. Bence her PlayStation sahibinin kesinlikle deneyimlemesi gereken hem de fiyatıyla ön plana çıkan müthiş bir paket bu. Bir diğer önermek istediğim oyun Deathloop'un Deluxe versiyonu olacak. Şu anda yüz yirmi yedi nokta seksen liralık bir fiyatı var. Ve store ortalamasına baktığım zaman beş üzerinden dört nokta sıfır altı gibi fena olmayan da bir ortalaması vardır. Açıkçası hem PlayStation beş hem de PlayStation dört sürümlerini kapsadığı için bir avantajı var ve Deluxe paketinde çıkmış olan ek içerik de dahil olduğu için fiyat olarak ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Bu oyun aslında PlayStation beş için çok önemli bir oyundu. Biliyorsunuz çıkmadan önce inanılmaz bir promosyon yapılmıştı bu oyunla ilgili olarak. Çünkü oyunda gamepad kullanımı gerçekten çok çok iyidir. Özellikle PlayStation beş bağlamında konuşmak isterim ki oyun açıkçası bir döngü oyunudur ve aslında aynı mekanlarda geçer. Ancak döngü içerisinde bazı şeyleri keşfederek döngünün farklı noktalarına erişebilirsiniz ve bu bağlamda senaryoyu çözmeye çalışırsınız. Ancak oyundaki tabii grafik tarzı bir çizgi roman tarzında yapıldığı için herkese hitap etmeyebilir ama bence çok mantıklı yapılmış çok güzel bir haritası vardır. O bağlamda herkese hitap etmese de fiyatı ve performansıyla beraber gene ön plana çıkabilecek iyi oyunlardan bir tanesi bu indirimlerde. Bir diğer önermek istediğim oyun Call of Duty Black Ops dört olacak. Şu anda yüz elli dört nokta yetmiş yedi liralık bir fiyatı var. Ve store ortalamasına baktığım zaman beş üzerinden dört nokta on altı gibi fena olmayan da bir ortalamasının olduğunu söyleyebiliriz. Ancak bu Call of Duty oyununda bir single player modu yoktur. O bağlamda PlayStation Plus üyeliği gereklidir çünkü tamamen multiplayer bir oyundur bu. Farklı farklı haritalarda oynayabilirsiniz. Ayrıca bir Battle Royale modu da vardır. O bağlamda da pek çok kişiyi tatmin edeceğini düşünüyorum. Hem grafikleri hem de farklı multiplayer modlarıyla beraber deneyimlenebilecek ve fiyatıyla ön plana çıkabilecek iyi bir Call of Duty oyunu olarak görüyorum. Kaçırmamanızı tavsiye ederim. Bir diğer önermek istediğim oyun Need for Speed Unbound olacak. Şu anda iki yüz on liralık bir fiyatı var. Ve store ortalamasına baktığım zaman beş üzerinden üç nokta sıfır yedi gibi gerçekten çok düşük bir ortalaması olmasına rağmen bence bu kadar düşük bir ortalamayı hak etmeyen bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Oyun sadece PlayStation beşte var. Hem grafikleriyle beraber hem de açık dünyasıyla beraber bence fena bir oyun değil. Ve biliyorsunuz ki PlayStation ekosisteminde gerçekten çok çok az arcade araba yarışı var. O bağlamda bu açığı doldurabilecek ve fiyatıyla ön plana çıkan fena olmayan bir araba yarışı olarak nitelendiriyorum. Bence deneyimlenebilir.
Bir diğer önermek istediğim oyun Demon's Souls'un remake'i olacak. Şu anda üç yüz dokuz buçuk liralık bir fiyatı var. Ve store ortalamasına baktığım zaman beş üzerinden dört nokta kırk bir gibi çok da yüksek bir ortalaması olduğunu söyleyebiliriz. Orijinalinde iki bin sekizde PlayStation üç için çıkmış olan oyunun remake'idir ve PlayStation beş için müthiş bir şekilde yapılmıştır. Souls serisini başlatan oyun olduğu için bence ayrıca bir saygı duyulması gerekir. Hem sunduğu zorluk hem de inanılmaz Souls deneyimiyle beraber herkesin deneyimlemesi gereken müthiş bir oyun bu. Bir. Bir diğer önermek istediğim benim favori oyunlarımdan bir tanesi olan Alan Wake ikinin dijital deluxe versiyonu olacak. Şu anda yedi yüz kırk dokuz buçuk liralık bir fiyatı var. Ve store ortalamasına baktığım zaman beş üzerinden dört nokta yetmiş beş gibi çok da yüksek bir ortalaması olduğunu söyleyebiliriz. Açıkçası bu oyun gerçekten sizin beyninizi yakabilecek derecede karmaşık bir dünyaya sahip ve aslında Stephen King'in Kara Kule evreninde yapmaya çalıştığını kendi oyunlarında yapmaya çalışan Remedy Entertainment'a ait müthiş bir başyapıt olarak görüyorum. Bence senaryosunu zaten anlatmaya gerek yok çünkü kendinizin deneyimlemesi daha mantıklı olacaktır. Hem sunduğu içerik ve görsel şöleniyle beraber her PlayStation beş sahibinin oynamasını gereken müthiş karmaşıklıkta inanılmaz bir oyun bu. Bence kaçırmamanızı tavsiye ederim. Bir diğer önermek istediğim son zamanlarda PlayStation markasının çıkardığı en iyi oyunlardan bir tanesi olan Helldivers iki olacak. Şu anda bin yüz on dokuz nokta yirmi liralık bir fiyatı var ve store ortalamasına baktığım zaman beş üzerinden dört nokta kırk dört gibi yüksekte bir ortalaması olduğunu söyleyebiliriz. Oyunda third person bir shooter oyundur ve arkadaşlarınızla görevden göreve koştuğunuz ve düşmanı alt etmeye çalıştığınız bir oyun olarak nitelendirilebilir. Ancak şunu belirtmeliyim ki bu oyunda PlayStation Plus üyeliği gereklidir çünkü oyun tamamen co-op temelli oynanmaktadır. O bağlamda eğer bu sizin için bir problem değilse ve yeni nesil bir oyun arıyorsanız, keyifli dakikalar geçirmek istiyorsanız bu oyuna bakabilirsiniz. Gene iyi fırsatlardan bir tanesi olarak görüyorum. Bir diğer önermek istediğim oyun F C yirmi beşin standart sürümü olacak. Şu anda bin yüz elli dokuz nokta doksan dokuz liralık bir fiyatı var. Ve store ortalamasına baktığım zaman beş üzerinden üç nokta otuz bir gibi çok düşük bir ortalaması olduğunu söyleyebiliriz. Ancak bu oyunu hepiniz çok soruyorsunuz. O bağlamda yer vermek istiyorum. Açıkçası son zamanlarda aldığı en iyi indirimlerden bir tanesi olduğunu söylemeliyim F C yirmi beşin. Ancak ben hala bu oyunun ilerleyen günlerde daha da iyi indirimler alabileceğini düşünüyorum. Ancak beklemek istemiyorsanız ve futbol sevdanızı yaşamak istiyorsanız gene bu indirimde değerlendirebilirsiniz. Bir diğer önermek istediğim oyun, psikolojik korku türünü tanımlayan gerçekten müthiş bir başyapıtın remake'i olan Resident Evil ikinin remake'i olacak. Şu anda bin dokuz yüz doksan dokuz liralık bir fiyatı var ve store ortalamasına baktığım zaman beş üzerinden dört nokta seksen altı gibi çok çok yüksek bir ortalaması olduğunu söyleyebiliriz. Bugünlerde bu oyunu biz de oynuyoruz ve gerçekten oyun müthiş bir şekilde yapılmış durumda. Oyunda gamepad kullanımı bir kere başlı başına bir olay ve inanılmaz bir deneyim olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca oyun içerisinde sesler de müthiş bir şekilde yapılmış. Atmosfer, sesler ve gamepad kullanımının birleşimiyle inanılmaz bir korku deneyimine hazır olmanızı tavsiye ederim. Ben bu oyunu takipteyim. Daha iyi indirimler de gelirse gene paylaşacağım. Ama bence bu fiyatıyla da alınabilecek müthiş bir oyun. Bence kaçırmayın.
Bir diğer önermek istediğim oyun Astro Bot olacak. Biliyorsunuz bu sene yılın oyunu ödülünü de almıştı ve gerçekten herkes bu oyunu çok çok beğenmişlerdi. Şu anda yüzde on beşlik gibi ikinci kez bu indirimi alıyor ve iki bin yüz yirmi dört liraya alınabiliyor. Store ortalamasına baktığım zaman beş üzerinden dört nokta seksen altı gibi müthiş bir ortalaması olduğunu söyleyebiliriz. Oyun hem gamepad kullanımıyla hem size sunduğu inanılmaz ortamlarıyla bence her PlayStation sahibinin oynaması gereken müthiş bir oyun. Ben bu oyunu da takipteyim ve güzel bir indirim aldığı zaman gene paylaşmak istiyorum. Ve eğer sizler de bu tarz içeriklere ulaşmak isterseniz kanalımızı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalınız.